Çalışmalarımızda Ekim ayı içerisinde sizlerle paylaşmak üzere teşekkür ediyorum. Bir de tabii üniversite yerleşme süreçleri de artık yurtlar başladı, okullar açıldı ve bu süreçte de tüm illerimizde bakanlık olarak gerek havalimanlarında, gerek garlarda ve gerekse terminallerde bakanlık standlarımız, gençlerimizi karşılama noktasında, gençlerimizi kucaklama, onlara rehber olma noktasında gençlerimizin emrinde seksen bir ilimizde, ilçelerimizde. Ben de biraz sonra onlardan birini Ankara'mızda ziyaret edeceğim. Ve gençlerimizin her alanda onların taleplerine göre, değişen dinamiklere göre yeni hizmetlerle, yeni çalışmalarla inşallah yanlarında olacağız. Ve dediğim gibi bizimkisi sadece bir yerleştirme süreci değil. Ve bu süreç sonrası yurtlarımızda ikinci bir yuva olarak sunulacak hizmet anlayışı var. O anlayışla ilgili çalışmalar var. Onu nasıl bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da geliştirme var, büyütme var. Dolu dolu bir inşallah eğitim öğretim dönemini gençlerimizle birlikte yurtlarımızda, gençlik merkezlerimizde birbirinden nitelikli modern spor tesislerimizde değerlendireceğiz. Ben tekrar teşekkür ediyorum ve tabii Yurt Koordinasyon Merkezimizde bu çalışmalar devam edecek ve sizlerle buluşmak üzere diyorum. Sağ olun.
Teşekkürler arkadaşlar, sağ olun.
Kolay gelsin. Ve tabii Yurt Koordinasyon Merkezimizde bu çalışmalar devam edecek ve sizlerle buluşmak üzere diyorum. Sağ olun.
Teşekkürler arkadaşlar, sağ olun.
Kolay gelsin.